Önceki günün güçlü performansının ardından dün bankacılık sektörü hisseleri seansın sonuna doğru sertleşen satışlarla karşılaştı. Öte yandan telekom hisseleri öncülüğünde hizmet sektör endeksinin kuvvetli seyri BIST 100'deki kayıpları sınırladı. Türk Telekom'a benzer şekilde Turkcell'in bugün açıklanan 3. çeyrek karı beklentinin üzerinde geldi. BİM, Medical Park ve Petkim'in 3. çeyrek sonuçları beklentileri aşarken Vestel tahminlerin gerisinde kaldı. Borsa İstanbul Banka Endeksi için Türk Lirası bazında 50 günlük ortalamanın destek olarak çalışabileceğini düşünüyoruz. BIST 100 için de benzer bir yorumu yapmak mümkün. Yukarıda ise 7900 ilk etapta aşılması gereken direnç seviyesi. Dün büyük teknoloji hisseleri önderliğinde yükselişle kapanan Amerikan piyasalarını takiben bugün Asya'da yatay bir seyir hakim. New York Fed Başkanı'nın bugün yapacağı konuşma yurt dışı gündeminin üst sıralarında yer alıyor. Petrol piyasalarında talep kaynaklı endişeler sebebiyle yaşanan gerileme dikkat çekiyor. Pegasus, Sabancı ve Enka bugün 3. çeyrek sonuçlarını açıklaması beklenen şirketlerde. Teknik bültende ön plana çıkardığımız hisselerse BİM, Emlak GYO, Sabancı Holding ve TAB. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.